Sesli Bayi kanalına hoş geldiniz. Bugün sportif duruşu ve şık çizgileriyle dikkat çeken yeni BMW 2 serisi ile birlikteyiz. BMW 220i Gran Coupe, kupe formuyla sedan çizgilerini buluşturuyor. Geniş böbrek ızgaraları, keskin led far tasarımı ve yere yakın duruşuyla oldukça agresif bir görünüm sunuyor. Arka kısımdaki uzatılmış stoplar arabanın dinamik karakterini tamamlıyor. Ayrıca M Sport paketiyle birlikte gelen agresif tampon tasarımı ve siyah detaylar sportifliği zirveye taşıyor. Jant tasarımı da genel karaktere uygun şekilde keskin ve dikkat çekici. İçeri adım attığınızda sizi BMW kalitesinde bir iç tasarım karşılıyor. Yeni 2 serisi sürücü odaklı kokpit, canlı dijital gösterge paneli ve iDrive 7.0 multimedya sistemi ile teknoloji ile konforu bir arada tutuyor. Spor koltuklar ve ambiyans aydınlatması da sürüş keyfini üst seviyeye taşıyor. Kaputun altında ise 170 beygir güç üreten 1.5 litrelik turbo benzinli motor yer alıyor. 7 ileri çift kavramalı şanzımanla sıfırdan 100'e sadece 7.1 saniyede ulaşıyor. Hem şehir içi hem de uzun yol performansı fazlasıyla tatmin edici. Kısacası BMW 220i Gran Coupe kompakt boyutlarıyla şehirde pratik, tasarımlarıyla göz alıcı, motoruyla ise oldukça keyifli bir araç. Bu şık ve sportif arabanın fiyatı yaklaşık olarak 3 milyon 200 bin TL'den başlıyor. Sizce bu araç alınır mı, alınmaz mı?